Şunu da söyleyeyim aslında, kendi işinin sahibi insanlar sahip oldukları işin değerini biraz böyle abartırlar. Yani kendi ellerindeki işin değerini çok daha yüksek olduğundan çok daha yüksek görürler. Ondan sonra, değil mi? Yani bu olası riskleri biraz daha böyle göz ardı ederler. Yani hep iyi yönden bakmaya çalışırlar. Aslında insanların, kendi işini yürüten insanların hatta kuruluş aşamasından itibaren belki de bir checklistleri olması lazım. Biraz önce söyledin ya, yani bir fon sağlamak için gittiği yatırımcıya, yatırımcı ona bir sürü şey sorar. Yani olası riskleri sorar, piyasadaki rekabeti sorar. Bunları aslında girişimcinin, işi kuranın ve işi yürütenin belli bir seviyeye geldikten sonra dahi o checklist'i sürekli kontrol etmesi lazım. Bu bir. Ki yani kendi işini çok abartmasın, riskleri hafife almasın. Bu ilk başta yapması gereken şey zaten. Bir de bu tek varlıkta yoğunlaşma riskini nasıl azaltabilir? Şöyle olabilir. Mesela işini yürütürken sahibi olduğu gayrimenkuller vardır. Ofis binası vardır. Fabrika binası vardır. Bu gibi gayrimenkulleri mesela bilançosunda tutmak yerine onları sat ve kirala yöntemiyle, böyle bir yöntem var. Önce satıyorsun, sonra sattığın kişiden kiralıyorsun. Daha uzun dönemli. Bu yöntemle kaynak yaratabilir. Bu kaynağı daha farklı, yani işinin olduğu sektör dışında ama daha farklı alanlarda girişimlere yatırım yapabilir. Yani bu borsadaki şirketler de olabilir, farklı şirketler de olabilir. O şirketlere ortak olmak suretiyle. Yani o riskini dağıtabilir. Bu bir yöntem mesela. Bir tanesi şirketinin hisselerinin bir kısmını satabilir. Yani dışarıdan ortak alabilir. Bu zaten büyürkenki aşamada yaptığı şeyler ama belli bir doygunluğa ulaşmış bir şirket için de yapabileceği bir şey iş sahibinin. Yani %25 payını diyelim başka bir yatırımcıya satabilir. Oradan gelecek kaynağı yine dediğim gibi başka bir alanda yatırıma dönüştürebilir. Bu da bir seçenek. Yani bu varlıkların riskini azaltan, yani dağılımı ayarlayan bir şey sonuçta. Ya birçok yöntemi var aslında. Bunlar saydıklarım birkaç tane.